Evet, teknolojiyi de çektin şey Sezgin.
Muhtarım. Keşke yani. Çekeceğim.
Ha. He? Yok. Bu cevize şu anda halat bağlıyoruz. Ve traktörle şey, silkme makinesinde asılacağız. Ve gerdirip silkeceğiz. Hazırız, başla. Bu sırıkla silkme. Bu sırıkla silkme. Ve sırıkla silktiğimiz cevizleri aşağıya.
Evet.
Hasat zamanı.
Şimdi çuvala.
Hasat iyi maşallah. Allah bereket versin, bu sene iyi. Güzel hasadımız. Ee, işte tam ceviz hasadının üzeri. Ekim ayı sonu Chandler cevizi. Allah bereket versin, iyi. İnşallah e, fiyatlar da iyi olur. Yüzümüzü güldürür. Ve artık ondan sonra sulamaya bırakırız. Artık hasadı bekleriz ve bugünlere geliriz. Hasat e, bunlar da Ekim ayının on beşinde başlar Chandler'da.
Evet. Bugün ha pazartesi. Pazartesi. İyi hadi bakalım. Hadi görüşürüz.